Arkadaşlar ben Ramazan Güven. Bu erik fidanımız 2 yaşında. İlk taşlamasını yapacağız arkadaşlar. Bunu buradan çıkaracağız arkadaşlar.
Ya zaten senin işin onu budamak. Ağacın yanına gelecek.
Bunu buradan çıkaracağız arkadaşlar. Bunlar da birbirine paralel olduğu için arkadaşlar bunu da buradan alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu gözü de 60-70 santim mesafe bırakıp dış göze, şuradaki dış göze çekecek arkadaşlar, kesilecek. Bu da aynı o şekilde dışa gelen göze arkadaşlar, şurada buradaki göze bırakılacak arkadaşlar. Bu da buradan arkadaşlar, sırf dışa gelen göze. Bu da lider arkadaşlar. Lideri de öbürlerinden 15 santim 20 santim yukarıdan kesim yapılacak, bırakılacak arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar.